Mandalorian ikinci sezon dördüncü bölüm. Övgümü eleştirme İbrahim. Övgümü eleştirme.
Ben daha çok eleştiririm herhalde bu bölümü ya. Yani tam e, daha önceki videolarda da bahsetmiştim. Benim sevdiğim tarzda yine bir e, yan hikaye yapar tarzda bir bölümdü ama eleştirilebilecek çok yanı var.
Abi yan hikaye derken bambaşka bir hikaye anlattılar. <laughs> Biraz saçma oldu.
Benim için sıkıntısı şuydu mesela, bundan önce de çok fazla yan görev anlatılan bölümler izledik ama o bölümlerde hep ya yeni bir karakter tanıtıyordu ya yeni bir dünyaya götürüyordu. Hani Star Wars evrenine dair sürekli yeni bir şey veriyordu izleyene. Bunda yani eski karakterler, eski dünya. Hani Nevarro zaten ilk sezondaki evimiz. Hani çok aynı şeyler oldu. Çok yeni hiçbir şey ver, yeni hiçbir şey vermedi.
Abi zaten
Bence çok <laughs> olmasa da olurdu bir bölümdü diğerlerine göre.
biraz da o karakterleri göstermek için sanki bu hikayeyi yapmışlar. Yani bence eğer onları gösterme ihtiyaçları falan olmasaydı yapmazlardı böyle bir bölüm.
Hani artık ana hikayeye bağlamak istiyorlar ama tam da bağlamak istemiyorlar. Yani şöyle ana hikayenin etrafından dolaşabileceğimiz, tam da yan hikaye olmasın ama ikisinin ortasından bir yerden yürüyelim diye böyle bir şey yapmışlar herhalde.
Ya bölümün yönetmeni Carl Weathers, hani şey Karga'yı oynayan adam. Şey, şey Nevarro'nun ne, neydi yönet şeyi hakimi, yargıcı onu.
Yönet, aynen.
Şey hani bölümü ona vermişler ama böyle büyük bir şeyler de olsun istememişler gibi. Hani abi sen bunu yönet ama böyle Ahsoka'yı falan da sana vermeyiz yani, onu bil. Çok fazla şey açıklamana izin vermeyiz gibi. Böyle çok geçiştirmelik bir bölümdü sanki.
Yönetmenlik çok iyi değil, kurgu hiç iyi değil. Mesela bir sahne var. Uzak çekimde Mando'yla e, o abla silah Marshal olan, şu an gezegenin Marshal olan silahını kaldırıyor. Sonra e, Stormtrooper'ları görüyoruz. Sonra tekrar yakın çekime geçiyor. İkisi tekrar silahını kaldırıyor ve böyle defalarca kez sahne koymuşlar. Yani biraz iyi kurgulasalar bari. Mando'nun bence açık ara her anlamda en kötü bölümüydü.
En kötü biraz iddialıymış. Ya ben yönetmene dair şeyi söyleyeceğim. Mesela Carl Weathers yönetti bölümü. Adam kendisine sürekli sahne çekmiş. Hani bir ara şey vardı. Yani zaten sürekli çatışmaya falan girdi. Nasıl olduysa. O teke tek kapışma sahnelerinde falan da sürekli onu gördük. Bir ara dört tane TIE Fighter kovalıyordu bunları. <laughs> Karga dedi ki siz bana bırakın ben hallediyorum. Adam baya böyle çocukları, torunları izlesin diye kendisine Star Wars sahnesi çekmiş gibiydi ya. Çok enteresan geldi yani bana izlerken.
Ya geçen sezon da vardı yine böyle bir şey. Asıl işi yönetmenlik olmayan insanlara yönetmenlik verdikleri zaman bu tür şeyler ortaya çıkabiliyor.
Ama abi geçen bölümde asıl işi yönetmenlik olmayan bir insan çok iyi bir iş çıkardı.
Dizilerde Bryce Dallas Howard'ı mı diyorsun?
Aynen.
Bu sezon da yönetti. O bölüm de çok iyiydi. Ama yani istisna herhalde.
Demek ya değişiyor biraz da bence. Yani herkes yapamıyor ya. O adam yapamamış pek.
Yani dizilerde çok oluyor ya o. Mesela bir dizi çok uzun süre devam ediyorsa falan oyunculara falan veriyorlar hep yönetmenliği işte senaristliği falan da Mandalorian'a daha ikinci sezondan bu kadar e, oyuncu kadrosundan yönetmen, yönetmenlik vermeleri tuhaf.
Neyse bir sonraki bölüm zaten Dave Filoni yine işin başına geçiyor.
Aynen. Dave, Dave Filoni miydi adamın soyadı? Filo- Filoni'ydi değil mi?
Evet evet. Evet.
O şey Star Wars animasyon dizilerinin falan yaratıcısı hep bayağı yani Star Wars konusunda söz sahibi bi- bilir kişi yani adam.
Aynen. Şey gibi Taika Waititi gibi hep böyle işin içinde de var kendisi.
Önümüzdeki, yani önümüzdeki bölümü oynayacak. Bölümün adı neydi?
The Jedi. Ahsoka'yı göreceğiz büyük ihtimalle.
Kesin, kesin Ahsoka geliyor. Kesin.
Evet.
Böyle ucundan falan belki görürüz. Son
Zaten
Yok bence bayağı göreceğiz bu sefer bence.
iki bölüm hatta.
aynen aynen bölümde de onun şeylerini verdiler zaten. Bayağı takip cihazı falan yerleştirdiler Mando'nun gemisine. Moff Gideon'la birlikte ona doğru gidiyor zaten.
O so- bölümün sonunda gördüğümüz şeylere dair bir bilginiz var mı? Ben, ben biraz araştırma yaptım. Mesela Dark Trooper'mış o bunlar. O siyah zırhlı gördüğümüz elemanlar.
Aynen aynen.
Küçük bir açıklayayım. E, Dark, Dark Trooper'lar Palpatine tarafından Cumhuriyet'in e, galaksinin kontrolünü yeniden ele almak için böyle özel eğitilmiş, güç, gücü kullanabilen özel bir birlik, askeri birlik. E, Moff Gideon şu an onu oluşturmaya çalışıyor galiba. İki tür Dark Trooper var. Biri e, tamamen savaş droidlerinin kullan e, savaş droidlerinden oluşan. Diğeri de canlı canlı varlıklardan oluşan, Force'u kullanabilen canlı varlıklar. Herhalde ya benim teorim bu tamamen. O e, bir, bir ara hologramda adam kan muhabbeti yaptı ya. Hani elimizdeki kan <laughs> eski, eski doktor, elimizdeki kan tükeniyor diyor.
Aynen bizim eski doktor.
Galiba Baby Yoda'nın kanını alıp hani e, Force'a duyarlı olmayan kişileri Force'a duyarlı hale getirmeye çalışıyorlar gibi bir şey e, aldım ben. Benim böyle bir teorim var yani.
Aynen. Aynen. Orada da işte Ahsoka'ya zaten o yüzden gidiyorlar. Mando'yu o yüzden takip ediyorlar. O doktor da orada diyordu ki bu önceki örnekten aldığımız midichlorianlar bize yetmiyor. Daha büyük bir şey lazım bize. Donör lazım. O da büyük ihtimalle Ahsoka olacak şimdi.
Yani daha büyükten ziyade daha büyük diyor muydu orada? Direkt Baby Yoda'yı tekrar almak istemiyorlar mıydı?
Yok, e, Baby Yoda küçük olduğu için e, çok fazla kan alamamışlar. Yani daha iyi bir donör lazım diyor.
Aynen. Daha çok gerekiyormuş.
O da Ahsoka oluyor.
O zaman kesin o.
Ha şey, şey merak ettim mesela o Dark Trooper'ları Baby Yoda'yı almak için mi kullanıyorlar yoksa e, Ahsoka'yı almak için mi? Yani oluşturuyorlar yani. Mesela hani normalde Palpatine galaksiyi tekrar ele geçirmek için yapıyor ama bu dizide daha böyle küçük bir hedef için yapılıyormuş gibi. Hani acaba Mando, Mando'nun peşine düş mesela ilk sezon finalinde falan çok cid- e, Stormtrooper birliği indirememişti Mando'yu.
Aynen.
E, acaba bu sefer daha e, büyük bir kuvvetle birlikte mi gitmeye çalışıyorlar?
Yani büyük ihtimalle öyle olacak. Onlar zaten bayağı hazır, böyle zırhlı mırhlı gözüküyorlardı. Ee, bizim Mando Ahsoka'yı bulduğu zaman Gideon büyük ihtimalle onlarla birlikte peşlerine takılacak.
Bir de bu sefer Mando'nun yanında Ahsoka'yla da savaşacaklar. Çok daha zor.
Bence bu sefer olayların içinde Bo bur burayı dikkatli söyleyeceğim. Bu sefer Bo Katen, Katen de dahil olacak.
Kate.
<laughs> Yine bir gülme krizi geçirmeyelim. Daha hani ilk sezonun sonunda da böyle bir e, gördüğümüz bütün karakterler son savaş için bir araya gelmişti ya. Bence bu sezon da o tarz bir şey olacak. O Bo-Katan'ın yanındaki iki elemanla birlikte geri gelmesi falan.
Ya Bo-Katan'ın zaten diziye katılmasıyla birlikte artık sonunun nasıl olacağını biliyoruz. Moff Gideon dizinin bir yerinde elbet ki ölecek. Elindeki Darksaber da Bo-Katan'a geçecek. O şekilde ilerleyecek bence.
Peki sizce dizi bir noktada Baby Yoda'yı atacak mı yoksa hep Baby Yoda'yla mı devam edecek?
Yani dizinin asıl kahramanı Mando olduğu için Mando'da hani şu an Baby Yoda'nın e, ailesi, babası görevinde. Onu Jedi'nin eline ulaştırana kadar Baby Yoda bizde kalmaya devam edecek. Ama bakalım Ahsoka ile işler nasıl gelişecek bilmiyorum. Belki
E, Ben bir noktada illa Baby Yoda'dan e, Baby kurtulmak diyecektim. Baby Yoda'ya veda edeceğimizi düşünüyorum. Yani e, kendi türüyle bir araya geleceğini, orada eğitileceğini, Mando'nun onu bırakacağını falan düşünüyorum.
Ben de. Yani öyle olması gerektiğine de inanıyorum. Çünkü hikayeye çok istedikleri gibi devam edemiyorlar. Ya da yani iyi devam edemiyorlar.
Biraz daha Mando özelinde hikayeler olsa sanki daha iyi ya. Şu olay çok e, ce- olay çok fazla Jedi'ye kaydıkça beklenti daha çok artıyor.
Evet.
O yüzden bu tarz bölümler de o beklentiyi karşılayamıyor.
şimdi belki şey yapabilirler. Ahsoka ve işte o e, Dark Trooper pilotundan sonra belki Mando'nun diğer arkadaşlarıyla beraber ve Bo-Katan'la beraber işte Mandalore gezegenini tekrar ele geçirme gibi bir pilotunu izleyebiliriz.
Evet. Ve hikaye şey dahil ol, yani daha mesela gösterdiler ama neydi? Star Wars filmlerdeki adamın adı. Mandalorian kostümü giyen. Adını unuttum.
Boba Fett mi?
Pedro, Pedro Pascal mı?
Boba Fett. Yok, Boba Fett, Boba Fett.
Ha,
Aynen aynen.
doğru, daha Boba Fett var. O abi yani
Daha Boba Fett var. Yani mesela onu üçüncü sezon için saklamış olabilirler bir noktada.
Aynen yani Gideon pilotu bittikten sonra bence zaten oraya kaydıracaklar olayı. Benim aklıma öyle geliyor ve hatta orada Baby Yoda'dan bile şey yapabiliriz. Kurtulabiliriz diyeceğim şimdi.
<laughs> Veda edelim.
<laughs>
Onu ben söyledim.
abi ama çok <laughs> Çok çok fazla işgal etmeye başladı ekranı. Hani
Ve onun hikayesi yüzünden yani o şeye giremiyoruz böyle.
biraz
Ya dizi akmıyor her bölüm.
hani biraz boku çıkmaya başladı. Yani mesela bir eleştirim şu.
Aynen aynen.
Mesela ilk sezon e, ilk sezon diyorum. Bu sezonun başında Mando Mando'nun hedefi şuydu. Diğer Mandalorianları bulacağım. Bana Baby Yoda'nın ırkını e, gösterecekler, işte yardım edecekler. Dört bölüm geçti. Hiçbir Mandalorian'ı bulamadı. Baby Yoda'nın ırkı için e, Bo-Katan'dan Bo-Katan'dan bir gezegen ismi ve bir Jedi ismi aldı. O kadar. Yani başka başka hiçbir şey olmadı.
Evet.
Tamam, ikinci sezonun tamamen başındayız şu an yani. Hiçbir gelişme yok hikaye anlamında. Bir de hem Boba Fett mevzusunu hem Bo-Katan ne devam ettireceklerse hem de Ahsoka Tano mevzusunu bu dört bölüme sığdırmaları yani ent- enteresan oluyor. Bayağı ben bizi şimdiden ilk sezonun daha iyi olduğu kesinleşti de ikinci sezonun önünde zorlu bir sınav var bence.
Bence hepsini de işlemeyecekler. Yani birazını gelecek için saklıyorlar.
Aynen aynen. Üçüncü sezona falan kaydırabilirler çünkü.
Bence İbrahim'in dediği şey bayağı mantıklı. O Mandalore gezegenini tekrar alma olayında bizim Mandalorian'ın da en azından o işte parmağı olacak gibi. Hikaye bence oraya, yani ana hikaye değişecek bence.
Aynen. Yani şu bu sezon için sadece Ahsoka ve Baby Yoda'yı kullanıp hani bu sezon sonunda onlara veda edip üçüncü sezonda işte Boba Fett ve Bo-Katan ve ekibiyle birlikte Mandalor'a falan gidebiliriz.
Bence de üçüncü sezonda Boba, Boba Fett bence de Boba Fett üçüncü sezona bırakılmalı. Ya çünkü daha Mando ayarında bir karakter ya. Hani hem güç hem yani bütün felsefe anlamında falan her türlü Mando ayarında. Batman ve Deathstroke gibi. Yani Yoda'yı biraz daha böyle bu sezon halletmeleri dizi adına daha iyi olabilir.
Zaten kaç bölüm kaldı ki geriye?
dört son dört bölüm ya.
Aynen. Yani artık hepsini şey yapmaları lazım. Ana hikayeden ilerletmeleri lazım bu son dört bölümü.
Böyle Baby Yoda şu an elli yaşında ama daha bebek ya. Böyle yani biz hiçbir zaman şeyi bilemeyeceğiz. O kadar uğraştı adam ama bu büyüyünce ne yaptı? <laughs> Evreni nasıl etkiledi? <laughs>
Konuşmaya başladı bu arada ya. Böyle ses falan çıkartıyor en azından.
Aynen.
Anlıyor biraz daha.
O bölümün başı da tam Baby Groot'tu. Guardians, Guardians of the Galaxy iki.
Evet.
Yani biz şimdi bir de bu e, Dark Troopers'lar falan konuşuyoruz da orada e, bu Midichlorian olayıyla birlikte e, hikayeyi Snoke'a bağlanması teorileri falan var Reddit'te ben görmüştüm. E, aynen aynen.
O tüpteki herif değil mi? Ya da her neyse.
Şeyde de e, en son Star Wars üçlemesinde de bayağı e, Palpatine falan da söylüyordu. Hani Snoke'u ben yarattım tarzında cümleleri falan vardı.
Ondan dolayı öyle bir plota bağlama teorileri var da ortada. Bilmiyorum ne kadar doğru artık.
Ya ben o teoriyi çürütecek karşı bir teorim var benim. Mesela şimdi Snoke'un yaratılması için önce Palpatine'in yapılması, yaratılması veya geri dönmesi gerekiyor. E, Şimdi dizide Return of the Jedi'nin birkaç yıl sonrasına geçiyor. E, o zaman da Palpatine ölü ya da en azından ölü olarak biliyoruz. Hani o Death Star'ın içine düşmüştü. Yani orada bir bo- şey, havalandırma boşluğunda gibi bir yere düşmüştü orada. Hani nasıl kurtulduğunu falan göstermediler. Mesela Rise of the, Rise of Skywalker'da da nasıl geri döndüğünü açıklamalılar. Ki filmi yap- a- yapması gereken tek şey buydu herhalde.
Aynen.
Ee, ondan sonra hani önce Snoke'u yaratabilmeleri için önce Palpatine'e geri dönmesi lazım. O yüzden ben Snoke olduğunu düşünmüyorum. Bu arada alnında falan bir iz varmış. Hani Snoke'un da var. Ee, bu bölümdeki tüpün içindeki şeyin de var.
Aynen.
Ama yani bence tamamen tesadüf ya da şey de var bu arada. Ee, böyle o an kullanılan müzik, o an sahnede kullanılan müzik e, Star, Rise of Skywalker'da değil mi? Snoke sahneleri için kullanılan besteyle aynı.
Evet evet. Snoke's Theme. Hı hı. O müziğe benziyormuş.
Ama bence hani artık olta mı atıyorlar, başka bir şey mi yapıyorlar bilmiyorum da e, e, ben tamamen Snoke olmadığını düşünüyorum. Bence hatta şöyle bir şey olabilir. Palpatine'i geri döndürmek için, çünkü Palpatine'in de klon olduğunu söyleyenler var. Hani daha kesin olarak bilinmiyor ama Rise of Sky, e, Rise of Skywalker'daki Palpatine. Palpatine'in klonunu mu deniyorlar acaba orada? Öyle öyle bir şey olabilir.
Olabilir. Orada o son filmde şeyler vardı. Böyle tüplerin içinde e, denekler falan vardı. Klonlar vardı da onlar işte ya Snoke'a ait klonlar ya da Palpatine'e ait klonlar. Ben tam hatırlamıyorum şu an. Bir de şöyle bir şey vardı. Sanırım Palpatine hani ölmeden önce Vader'la birlikte ölmeden önce Snoke keşfetmiş.
Sen... <laughs> Ne var? Bir an dondun sandım.
Cümleyi bitiremedim.
<laughs>
<laughs> Cümleyi bitiremedim.
Bir an dondun sandım.
Yani hani yani Snoke'un varlığından daha önce de haberdarmış gibi bir durum var. Snoke'un e, ben şeyde Wikipedia'da şeyini okumuştum, profilini okumuştum da orada sanırım böyle bir durum varmış. Şu an tam hatırlamıyorum.
Snoke'un Snoke ben yarattım diyor da Exegol'da yaratmadı mı Rise of Skywalker'daki gezegende?
Aynen.
Hani bence tamamen kesin Snoke değil. Yani Snoke'u o diğer gezegende yaptılar.
Abi olmasın da ya. Snow, yani girmesinler onlara.
Değil mi?
Ya bizim dizide zaten ana şey olarak girmezler de hani Dark şeylerden, Dark Trooper'lardan yan bir plot olarak hani bağlayabilirler, lafını edebilirler.
Dizi dizi son üç filme ba- bağlanmaya çalışırsa ya of yok yani kesinlikle olmaz.
Ve son üç film olmamış, olmamış gibi anlatmaları lazım. Sen geçen hafta dedin ya, olmamış gibi düşününce hiç sorun kalmıyor.
Aynen. Aynen.
Onların da öyle düşünmesi lazım.
<laughs>
<laughs>
Ya bir insan kendi isteğiyle nasıl o filmleri yani çok kötüydü abi ya. Yani gerçekten çok kötüydü ya.
İletişim sıkıntısı vardı abi. Yani hiçbir plan yoktu. Yine şimdi Star Wars üçlemesi sövmelere gireceğiz ama abi yani sövülmeyecek gibi de değil.
Hiç girmeyelim oralara.
Çok kötü ya.
Ben son filmi keşke izlemeseydim diyorum ya. Seneler sonra izledim. Bir iki ay önce falan izledim filmi. Keşke izlemeseydim dedim yani. Hiç girmeyelim oralara. Uzak duralım.
Evet, ağzımızın tadı bozulmuşken şimdi evet bölümü bitirebiliriz bence. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Benim yok.
Yok.
Bir sonraki bölümü heyecanla bekliyorum.
Bir sonraki bölüm cidden heyecanla beklenecek bir bölüm.
Aynen.
O zaman haftaya görüşürüz.